Ben Müslüman olup Kur'an'ı elime aldığımda ve okumaya başladığımda bu soruların cevaplarını tek tek aldım. Yani Kur'an-ı Kerim'i dikkatli bir gözle okuduğumuzda sorgulayıcı, bir müminin teslimiyetçi ama bir o kadar da arayış içindeki nazarıyla baktığımızda sarsıcı bir gerçekle yüzleşiriz. Ben yüzleştim. Mekke müşriklerini gördüm. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sürekli bir mucize beklentisi içerisindeydiler. Yanına gidip dediler ki, Estaizu billah, İsra suresi doksan ve doksan ikinci ayette bize yerden bir kaynak fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız. Yahut senin hurmalardan, üzümlerden oluşan bir bahçen olmalı. Aralarından şarıl şarıl ırmaklar akıtmalısın. Yahut iddia ettiğin gibi gökyüzünü üzerimize parça parça düşürmelisin. Yahut Allah'ı ve melekleri karşımıza getirmelisin dediler. Dikkat edin, istekleri ne kadar da tanıdık değil mi? Bugünün modern şüphecisinin isteğiyle birebir aynı. Tıpkı benim iman etmeden düşündüğüm gibi. Gözümle görmediğime inanmam diyen pozitivist bir zihin, ateist, deist ile Mekke'nin Ebu Cehil zihniyeti aynı görme hastalığından muzdariptir.